Aşı oldunuz mu aşınızı?
3 kere oldu.
3 kere oldunuz. İyi, hayırlısı olsun.
Ha, hazır abla o zaman hazır.
Şehzadeler ilçesinde Ulupark'ın yan tarafında kan alma birimimizin hemen yan tarafında bir aşı çadırı açtık. Vatandaşlarımıza hizmet verebilmek için hem de aşı oranlarımızı ilde ve ilçemizde daha yüksek seviyelere çıkarabilmek için Covid-19'la savaşta bizim için en önemli şey olan aşı ile ilgili bilgilendirme yapabilmek ve daha iyi savaşabilmek için bu alanı açmaya karar verdik. İdarecilerimizin de desteğiyle ve önerisiyle çadırımız hizmet vermeye 2 gündür başladı. Sabah 10, akşam 22 saatleri arasında her iki Covid aşısını da, yani BioNTech ve Sinovac aşısını talep eden ve burada formu dolduran kişilere bilgilendirme sonrasında randevusuz olarak yapmaya başladık. Manisa'daki aşı oranımız %70'in üzerinde, %71 dolaylarında seyrediyor şu anda. Ancak gönlümüzden geçen en kısa zamanda %75'in, hatta mümkünse %80'in üzerine çıkarabilmek. Çünkü az önce de söylediğim gibi Covid'e karşı en büyük silahımız aşı. Eğer pandemiyle baş etmek istiyorsak, pandemiyle savaşmak istiyorsak, tekrar daha rahat bir hayata kavuşabilmek istiyorsak yapacağımız en güzel şey hem kendimiz hem de toplum için aşıya kolumuzu uzatmak. İzin
Atalım. BioNTech aşısı olmak istiyor.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Bununla birlikte şu ilk çadırımıza gidiyoruz. 61'de Sinovac var.
Tamam, şeyi BioNTech soruyor.
Ben Kasım'da hastalıkla geçirdim.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Şöyle bastıralım. Şöyle bas.
Aşı oldum, mutlu oldum. İkinci aşım oldum. Memnunum. Torunlarıma da tembih ettim. Hepsi oldular benden evvel.
Ben yazayım şöyle hemen.
Yolda ilk gelen aşı.
Burayı da gördük. Tamam. Burada randevusuz bir şekilde bulunuyorsunuz. Evet.
Evet, Delta varyantından BioNTech var. Bu BioNTech'imiz de var, Sinovac'ımız da var. Hadi gelin.
Ben ilk
Heh.
Ay olalım. Gel doktor hanımla konuşturalım seni.